Bir Zamanlar Çukurova YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Yapma Allah aşkına, ne aşkı Mehmet?
Fikret sana aşık Züleyha. O yüzden benimle uğraşıyor.
Yengesiyim ben onun.
Yani Demir'le bir hafta bile kardeş olmamış. Nasıl yenge oluyorsun?
Yengesiyim sonuçta. Laf gelir diye korku yok. O yüzden böyle korumacı davranıyor işte.
Yani kimse ona Fikret Yaman demiyor. Değil mi? Herkes ona Çukurova'da Fikret Fekeli diyor. Yani Fikret Yaman olmasının hiçbir anlamı yok ki Çukurovalılar için. Bence kendi içinde yok da.
İşte böyle düşündüğün için onu delirtiyorsun.
Anladım. Yani aramızın bozuk olmasının sebebi benim ha?
Çünkü kıskançlık yapıyorsun. Hareketlerinde kışkırtıyorsun Mehmet.
Kışkırtıyor muyum?
Evet. Beni ondan kıskandığını hissediyor. Nevri dönüyor, ne bileyim ben.
Fikret iyi bir avukat bulmuş ama kendine.
Ne? Avukat mı? Mehmet saçmalama.
Bence savunmaya devam edebilirsin onu. Çıkıyorum ben. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa ararsın. Kolay gelsin.
Mehmet.
Hmm. Aa, çok güzel yapıyorlar bu sütlacı ha. Yani.
Hay senin boyun devrilsin. Hamine'nin sütlacını mı yedin?
Bilmiyorum, sen üstünde Hamine'nin sütlaç diye yazmıyor.
Son sütlaçtı o. Zukkum ye. Ne yapacağız? Şimdi ben yeni sütlaç mı yapacağım? Gel Gülten gel. Gel. Süt çıkar, pirinç çıkar. Abim pis boğazı yüzünden yarının sütlacını bugünden yapacağız. Ver bakayım sen o sütlacı.
Hamine yemez bunu zaten, bir şey kalmamış içinde. Doymaz.
Ben yerim, ben yerim ver. Hah. Aha yedim. Defol git şimdi.
Allah.
Yenge ne oldu?
Ne ne oldu gülüm?
Ne bileyim sinirlisin.
Ya böyle tam sinir gibi değil de. Ay böyle korkuyorum ya Gülten.
Yenge? Aa, neyden korkuyorsun sen? Ha? Ne oldu?
Ya korkuyorum artık yani böyle her şeyden korkuyorum ya. Yani bu konak ne? Ne oldu? Bu konağın böyle çivisi çıktı. Ya Züleyha desen kaldı bir başına. Böyle Mehmet Kara'ya sevdalandı iyiden iyiye. Mehmet Kara desen tanımıyoruz, bilmiyoruz kimdir, neyin nesidir, neyin fesidir. Fikret yok, sürekli birbirleriyle dövüşüyorlar. E biz ne yapacağız? Bilmiyorum ya, bilmiyorum, ben artık korkuyorum.
Lütfiye Hanımcığım,
Şermin?
beni çağırmışsınız. Buyurun.
Ee, Şermin ben seni değil Betül'ü çağırdım.
Ha gelir gelir, Betül de gelir. Zaten üçümüzün konuşması gereken mevzular var. Biz bu arada kahvelerimizi içelim. Buyurun.
Ama ben seninle değil Betül'le konuşmak istiyorum Şermin.
Lütfiye Hanımcığım, ben Betül'ün annesiyim. Bunun benden gizlisi saklısı yoktur.
Ne güzel. Aferin. Zaten saklamasın da. Ama Betül yetişkin genç bir hanım değil mi? Tek başına da konuşabilir.
Peki. Ay.
Ben çıkıyorum anneciğim. Züleyha Hanım gelmiştir çoktan şirkete. Geç kaldım falan derse uğraşamam şimdi.
Önce müstakbel kaynanana uğra. Seni çağırıyor.
Beni mi çağırdı?
Konuşmanız lazımmış.
Ne konuşacakmışız?
Ay ne bileyim Betül.
Ay kesin bu iş olmaz diyecek anne. Kesin Fikret kabul etmedi evlenmeyi.
Hele bir kabul etmesin. Öyle benim gül gibi kızımla gezip tozup ondan sonra kabul etmedim yok. Onlar daha teyzeye Şermin Yaman'ı tanımıyorlar. Vallahi bir rezil ederim onları Çukurova'ya, insan içine çıkamazlar bir daha. Kadına bak ya, bir afra bir tafra. Betül, vallahi bu iş olmaz falan derse Lütfiye, at kızım kendini yerlere, ayıl bayıl, ağla zırla bir şeyler yap artık.
Anne ne saçmalıyorsun, ne ayılıp bayılması.
Ay bilmiyorum Betül, bilmiyorum. Vallahi Fikret'i de elden kaçıramayız.
Şu rujumu sileyim biraz.
Sil. Sil iyice, sil. Hı.
Gidiyorum.
Hadi.
Hah.
Lütfiye Hanım.
Betül'cüğüm gel. Gel kızım otur.
Fikret'le mi konuştunuz?
Fikret mi?
Öyle ya. Çukurova'da dedikodu mu yapılıyor? Herkes arkamdan mı konuşuyor? Fikret Bey'in umurunda değil, değil mi?
Öyle şey olur mu Betül'cüğüm? Ben seninle başka bir mevzu konuşmak için çağırdım. O konuyu daha sonra konuşacağız.
Lütfiye ablayla Betül ne konuşuyor acaba serada?
Nişan nikah meselesine herhalde, başka ne olacak ki?
Vallahi ana kız kendilerini boşa paralamasınlar. Fikret Bey'imin şu kadarcık gönlü yok Betül'de.
Allah Allah. Hala madem gönlü yokmuş niye elinden tutmuş götürmüş otellere? Ha, iyi be. Önce kıza ümit ver. Aşkını kazan, ondan sonra gönlüm yok de.
E diyor işte Gülten, almayacak Betül'ü.
Dur daha bir şey demedi dur.
Vallahi abla, Gülten, aha buraya yine yazıyorum. Sarıçıyan'ın kızını Fikret Bey almayacak. Fadik dediydi dersiniz.
İşte o zaman hiç yakıştıramam Fikret abiye. Hiç.
Lütfiye Hanım siz ne diyorsunuz? Abdülkadir Keskin mi dedi? Gerçekten bizim bildiğimiz Oto Keskin mi?
Evet, evet. Yani arayan kişi öyle dedi.
Kimdi peki arayan?
Nereden bileyim? Aradı. Konuştu, konuştu, konuştu. Böyle, böyle, böyle dedi. Çat dedi, kapadı telefonu.
Ne yapacağız biz? Biz bu adamlarla iş yapıyoruz. Bütün araçlarımızın bakımını bu adamlar yapıyor.
Biliyorum, biliyorum evladım. Ama ne, niye böyle yapıyorlar? Yani bizden ne istiyorlar? Ben bu insanları hiç tanımam ki. Tabii ne Züleyha'ya ne de Fikret'e söyleyemedim. Fikret'e zaten söylemem. Çok fevri biliyorsun. Ama ben şöyle bir şey düşündüm. Ne dersin? Beraberce diyorum savcılığa gitsek. Anlatsak bize böyle böyle bir telefon geldi. Bunlar bunlar olmuş desek, bir ihbarda bulunsak. Ne dersin?
İsterseniz gideriz tabii ama e, ben bir işe yarayacağını pek zannetmiyorum Lütfiye Hanım. Çünkü elimizde delil yok. Şimdi savcılık Abdülkadir'i alıp sorgulayacak, sonra da geri bırakacak.
Ya
Bir de üstüne sizin ondan şüphelendiğiniz anlaşılacak.
doğru. Bilmese daha iyi tabii.
Hem bu işin arkasında Mehmet Kara da olabilir diyorsunuz.
Yani öyle tahmin ediyorum. Ben de bilmiyorum ki kızım.
Ne olur, ne olur Lütfiye Hanım çok dikkatli gitmemiz lazım. Bunlar tehlikeli adamlar.
Peki ne yapacağız? Yani ben böyle elim elim üstünde mi oturacağım kızım? E, diyorum ki acaba bir Isparta'ya mı gitsem?
Yok gitmeyin bence. O zaman da Abdülkadir'in kulağına gider, tedbir alır.
Şöyle yapalım Lütfiye Hanım. Siz bu işi bana bırakın. Ben birkaç avukat arkadaşımla konuşayım. Sabıka kayıtlarına baktırayım bu adamların. Sessiz sessiz birlikte halledelim, olur mu?
Eh, sen öyle diyorsan öyle olsun evladım. Ben sana güveniyorum. Yalnız tek bir şey rica edeceğim Betül'cüğüm. Ne olur bu mevzu ikimizin arasında kalsın. Başka kimse bilmesin, olur mu çocuğum?
Tabii, tabii siz hiç merak etmeyin. Kimseye söylemem.
Sağ ol evladım.
Ben de Paris'e dönerim artık diyordum ama... şimdi başımızda böyle bir musibet varken ertelemek daha iyi olacak galiba.
Paris'e mi? Niye?
Nasıl kalayım Lütfiye Hanım? Bütün bu olanlardan sonra nasıl kalabilirim ben Çukurova'da?
Olur mu öyle şey? Burası senin memleketin. Tabii ki kalacaksın. Hem sonra çok yakında bu işin adını da koyacağız. Sen hiç merak etme, oldu mu? Yalnız biraz sabırlı ol. Ha?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.